Herkese hayırlı akşamlar diliyorum sayın takipçilerim. İçeceğimi de şuraya koyuvereyim. Arkadaşlar gülleri bahçeden yoldum ve şimdi tek tek vazoya suya koyacağım. Ve bu güzel anları sizlerle paylaşmak istedim. Beni takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Evet. Bunlar geçen defa topladıklarım. Onları ayrı bir vazoya koyacağım. Ay bakar mısınız ne kadar da güzel. Ay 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 ay. Bakınız efendim. Çekim yapıyorum. Buna koyacağım. Eşim dedi kiminle konuşuyorsun? Dedim çekim yapıyorum. Sayın takipçilerim. Bakınız efendim. İşte daha uzun boyları buraya koyayım diyorum. Yapraklar çok yer kaplıyorlar. Hı. Stres atmaya birebir. Bahçeye ineceksin. Toplayacaksın. Geleceksin. Stres atmaya birebir. Bakınız. Ay çok güzel. Bir de böyle yaprakları da hafif kırmızı. Yani gayet şahane bir görüntü sayın takipçilerim. Böyle vazoya koymak var ya insanı dinlendiriyor. İçeceğimden bir yudum da alıvereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Da mor gül. Biraz solmuş ama pembişleri mi buna koysam? Hiç bir tane de mor yok ya. Bunlar hepsi pembiş olsunlar. Bunu da suyunu değiştireceğim. Bunu değiştirdim. Bununkini değiştirmedim. Bununkini şimdi değiştireceğim. Önceki beyazları da koyayım. Ay bu daldı ya. Bitmiş bu. Ölmüş. Bitmiş bu. Bunu koyuvereyim. Yalnız yaprakları çok fazla. Bakınız. Ay çok sevimli. Buyurunuz efendim.
Ay bu dönmüş. Bu nasıl? Biraz daha iyi. Ay ortadaki gitmiş. Bunlar çok tatlılar. Bakar mısınız? Böyle hafiften pembe de içi. Ay. Arkadaşlar abone olarak beni destekleyin ki benim de böyle şevkim gelsin. Daha çok video çekeyim, olur mu? Beğenin videolarımı, paylaşın, abone olun. Şevkim gelsin ki daha çok çekeyim. Beğenildikçe, takdir edildikçe ve de izlendikçe, takipçilerim de arttıkça tabii ki daha çok şevkim geliyor video çekmeye. Ay bu bitmiş. Bu nasıl? Bitmemiş ama hmm, şu kenarları çürümüş ya. Oh mis mis. Bunu elime alıp koklayacağım. Bunu suya koymayacağım. Evet. Sayın takipçilerim, bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.